Herkese merhaba efendim. 7 Temmuz 2023 Cuma gününde yeni bir programla karşınızdayım. Bugün çok beklenen 2023 Denize Sıfır Her Şey Dahil Fethiye otelleriyle karşınızda olacağım biraz sonra. Değerli dostlar, son birkaç haftadır böyle üst üste olası en ekonomik otelleri ekranlara getirmeye çalışıyorum ama artık çok da fazla kalmadı. Temmuz ayının birinci haftasındayız. Bu dakikadan itibaren ekonomik otel bulmak bugünün koşullarında ekonomik elbette çok olası değil. Dolayısıyla normale dönüyoruz. 5 Fethiye oteli getirdim. Hala yer olan, hepsi denize sıfır, hepsi her şey dahil ve farklı bütçelere hitap eden 5 Fethiye oteli bunlar. İlk otel Belcekız Beach Club. Belcekız plajı, yani Ölüdeniz plajının üzerinde duruyor. En önemli avantajı bu otelin. Eski bir oteldir, eski bir tatil köyü konseptiyle çalışır. Çok yüksek bir lüks bekliyorsanız doğru bir yer değildir ama Ölüdeniz'in üzerinde tatil yapmak istiyorsanız, ki biliyorsunuz dünyaca ünlü bir yer orası, çok doğru bir otel olabilir. Denize sıfır. Ölüdeniz plajı, plajı kum çakıl, denizi kum çakıl, derin bir denizi var. Dikkat, derindir efendim bu deniz. Eski usul döşeli odaları, eski tip bir tatil köyü hayal edin. Öyle çok modern ve yeni bir yapı yok. Çocuk kulübü var. Çok güzel havuzları var. Çok güzel deniz manzaralı odaları var. Çok güzel spor alanları var bu otelin. Plajda şezlong, şemsiye, havlu vesaire otel tarafından sağlanıyor. Dolayısıyla ücretsiz. Ancak plajda yeme içmeye dair her şey ekstra bir ücrete tabi bu otelde. Otel her şey dahil olmasına rağmen. Neden böyle? Çünkü aslında plaj bir halk plajı ve farklı şekilde işletiliyor. O yüzden orada yiyip içeceğiniz şeyler farklı bir ücrete tabi. Buraya çok dikkat lütfen. Bu otelde 24 metrekare denize uzak bir odanın. Çünkü denize dik bir tatil köyü burası. En uzak oda grubunu düşünebilirsiniz denize. Öyle bir odanın fiyatı hani daha ekonomik olsun diye 18-23 Temmuz'da 32.000 Türk Lirası. 15-20 Ağustos'ta 31.000 lira. 12-17 Eylül'de oldukça iyi bir fiyata iniyor. 24.200 lira ve Fethiye gerçekten Eylül'de güzel olur. Ekim'de de çok güzel olur. 10-15 Ekim'de fiyat 20.500 lira efendim. Böyle çok modern, çok yeni yapılmış bir bina, pırıl pırıl, gıcır gıcır olsun falan diye bir takıntınız yoksa, Öyle çok yüksek bir lüks beklentisi içerisinde değilseniz ve Ölüdeniz plajına tatil yapmak istiyorsanız bu tesis uygun olabilir. Ama beklentileri dikkatli ayarlamak kaydıyla. Üstelik de bu programın en ekonomik oteli buydu. Çünkü fiyatların Temmuz Ağustos'ta geldiği nokta bu maalesef. Arzu ederseniz bu otelin bir de puanlarına bakalım. Efendim bu otelle ilgili Trivago'da henüz puan üretecek kadar yorum yapılmamış. Pas geçiyoruz. TripAdvisor puanı 9. ETS puanı 8.8 ve Cenk Çığır puanı 9. Şimdi gelin Denize Sıfır her şey dahil Fethiye'deki ilk otelimize bir göz atalım. Belcekız Beach Club, Ölüdeniz. İkinci otel yine oldukça eski oturmuş bir marka Club Tuana. Tuana eskidir, çok bilinir, çok da iyi bir markadır. Üstelik de çok küçük bir otel falan değildir. 120 dönüm arazi üzerinde 521 odası olan oldukça büyük bir tatil köyünden bahsediyoruz. Ve içinde hayli şey var. Örnekse bebek, çocuk, genç ve aile konseptleri ayrı ayrı gayet iyi uygulanıyor. İleri yaş misafirler için uygun oldukça iyi bir spası var. Çok da iyi bir akuası var. Hem çocuklar için hem büyükler için ayrı ayrı akuaları var. Mini kulübü var. Üstelik de oldukça geniş spor alanları mevcut. Odaları yenilenmiş hali de çok güzel olmuş. Yani tabii çok eski bir marka olduğu için zaman zaman renovasyon gerekiyor ve bunu yapmışlar. Yenilenmiş odaları gerçekten iyi durumda. Modern ve şık. 28 metrekare Club Deluxe oda konuşuyoruz bu otelle ilgili olarak. 18-23 Temmuz'daki fiyat 44.200 lira. 2 yetişkin, bir de 12 yaşına kadar çocuk dahil olmak kaydıyla. 15-20 Ağustos'ta fiyat 48.000 liraya çıkıyor. 12-17 Eylül'de 35.000 liraya düşüyor. Ama 10-15 Ekim'deki Fethiye'nin gerçekten en iyi zamanıdır. Hayatımın 5 senesini Fethiye'de çalışarak geçirdim. O yüzden bana güvenin. 25.000 lira efendim. 10-15 Ekim'de 25.000 liraya iniyor 5 gece. Şahane bir zaman. Dolayısıyla buralarda bir avantaj var. Temmuz, Ağustos pahalı. Yapacak bir şey yok. Şimdi gelin bu otelin de puanlarına birlikte bir bakalım. Trivago 9.1.
TripAdvisor 9, ETS 8.9 ve benim de puanım 9.1. Fethiye'deki 2023 ikinci otelimiz Club Tuana. Sevgili dostlar, bugün itibariyle Instagram platformu ya da sevgili Mark Zuckerberg herhalde Elon Musk'la savaşını daha da kızıştırmak için Twitter'a rakip olmak üzere Threads isminde Instagram'da bir uygulama başlattı. Bugün start aldı. Tabii yapacak bir şey yok. Ben hiç Twitter kullanıcısı olmadım. Hayatımın hiçbir döneminde olmadım. Dolayısıyla Instagram kullanıcısı olduğum için ben de şöyle bir girdim içerisine. Fena görünmüyor. Şimdilik ilk etapta bakıldığında eğer Twitter gibi bozarsa yapacak bir şey yok tabii. Niye bunu söylüyorum? Şunun için. Önce teşekkür ediyorum. 10.000 aboneyi YouTube'da 10.000 aboneyi bu hafta geride bıraktık ve şu anda 10.000'in üzerinde kişi bu kanalı takip ediyor. Hepsine, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ama Instagram ve yeni açılan Threads hesaplarında henüz çok gerilerdeyiz. O yüzden lütfen Ufacık bir rica. Tabii ki YouTube'a abone olun ama Instagram ve Threads hesaplarında takip edin. Sebebi şudur. Threads hesaplarında özel olarak yeni bir platform olduğu için bizim de bir katkımız olması açısından bugün itibariyle otelciden tatilde otel seçimiyle ilgili küçük notlar başlıklı gönderiler paylaşmaya başladım. Her gün bir tane böyle küçük not, küçük ipucu paylaşacağım. Instagram'da ve Threads'te de takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi gelin 3. otele bakalım. 3. otel benim Fethiye'de bu seri içerisinde en iyi fiyat performans olarak gördüğüm bir otel. Bir kere bu oteli çok çok beğenirim. Geçen sene yaptığım kendi kategorilerinin en iyileri programında, Türkiye'de 22 kategorinin en iyi 22 oteli programında bu oteli Fethiye'nin en iyisi seçmiştim. Bugün de fiyat performans anlamında bence hala en iyi. Bir kere çok özel bir otelden bahsediyoruz. Club Hotel Letunia. 165 dönüm, yani 165 bin metrekarelik bir alan üzerine kurulu. Ve bu alan üçlü bir yarımada, şahane. 3 tane koyu var efendim, otelin kendisine ait. 2 kilometre sahili var. Öyle düşünün. Az sonra videoda da göreceksiniz. Müthiş manzaralar vaat ediyor ve şahane bir otel. Bir diğer artısı da bu otel yeni değil. Oldukça oturmuş bir otel. Ben 1990'ların ortasında Fethiye Hillside Beach Club'da çalışırken de vardı. Dolayısıyla oturmuş, başarılı bir işletme, güzel bir otel. Fiyat performans da bence bu otel için çok iyi. Denize sıfır, 2 kilometre sahili var. Plajı kum çakıl, denizi kum çakıl, kademeli derinleşiyor. Nefis bir tatil köyünden bahsediyorum. Cumbalı Muğla evleri tarzında böyle 2-3 katlı yapılar düşünün. Çok şık gerçekten. Otelde yok yok. Bu oteli böyle o da var, bu da var diye anlatmayacağım. Her şey var, öyle kabul edebilirsiniz. Öyle farklı bir otel ki aqua parkı denize akıyor. Yani normalde aqua parklar havuza tabii ki kayar, havuza doğru kayarlar. Hayır, bu denize doğru kayıyor ve şahane bir aqua parkı var gerçekten. Böyle çam ağaçlarının arasında. Dolayısıyla bungalov bahçe manzaralı bir odasına bakalım. Oda tipleri elbette birbirinden çok farklı. Bu söylediğim oda tipi 20 metrekare. 18-23 Temmuz'da fiyat 49.500 lira. 15-20 Ağustos'ta aynı 49.500 lira. 12-17 Eylül'de bence bu otel için şahane bir noktaya geliyor. 40.500 lira 5 gece. Ama 10-15 Ekim ki demin de söyledim çok iyi zamandır 31.000 liraya düşüyor. Bakın bir Fethiye tatili düşünüyorsanız benden söylemesi. Hillside Müthiş bir tesis. Bence Türkiye'nin hala bir numaralı tesisi. Geçen sene yaptığım programda da bir numaraya koymuştum zaten. Ama Hillside'de yer bulmak çok zor olabilir. Bulursanız tabii ki gidin. Bir de fiyatları bu noktada olmayabilir. Bir de Hillside her şey dahil değildir. Tam pansiyon plus'tır. Dolayısıyla bu ultra her şey dahil otelde fiyat performans açısından Fethiye'ye gidildiğinde mutlaka bir en azından listenin içerisine almanızı öneriyorum. Öyle söyleyeyim çünkü bana göre Fethiye'nin hala en iyi otellerinden bir tanesi. Gelin bu otelin puanlarına birlikte bakalım. Trivago 9.2, TripAdvisor 9, ETS 8.9 ve benim bu otelle ilgili tabii ki fiyat performansı da göz önüne alarak ve Karagözler mevkii Fethiye'nin en güzel mevkilerinden bir tanesi 9.5 efendim. İşte karşınızda Club Hotel Letunya.
Sırada nispeten yeni bir otel var. Yaşı henüz genç ve yeni duyulmaya başladı. Geçen sene de bu oteli öneriyordum. Bu sene de öneriyorum. Oldukça başarılı bir işletme. Çalış plajında efendim. Yani Fethiye'ye en yakın plajda bu. İsmi Civa Beach Resort. Şimdi Civa Beach Resort denize sıfır. Plajı kum çakıl, denizi kum çakıl, yer yer taşlıktır. Dikkat. Ve kademeli derinleşir. Şimdi havuzları ortaya alan, böyle avlu gibi ortaya alan bir yapı düşünün. Ve yeni binalardan oluşan bir tesis. Bu son derece kompakt bir tesis. Yani kolay ulaşılabilen, her yere kolay gidilip gelinebilen çok güzel de bir plajı olan bir tesis. Çok şık modern odaları var ve odalardan bazıları jacuzzi'li. Bu soru çok soruluyor. Hani jacuzzi'li oda isteyenler için önemli. Bazıları swim up. Yani ne demek o? Odadan direkt doğrudan havuza erişim var. Bu da bir özellik. Bazı misafirlerimiz bunu arzu edebiliyorlar. Ve bazı odalarında denize bakan çok güzel balkonları var. Gerçekten çok iyi bir spası var. Gayet de güzel bir su kaydırağı, aquası var. Çocuklar için, büyükler için ayrı ayrı. Tabii yer kompakt olduğu için çok kompleks bir aqua beklememek lazım. Bu güzel otelde, yani Civa Beach'te 28 metrekare kara manzaralı bir odanın fiyatlarına birlikte bakalım. 18-23 Temmuz'da 58.600 lira. 15-20 Ağustos arası 5 gece aynı fiyat 58.600 lira. 12-17 Eylül'de 45.200 lira. Ve 10-15 Ekim'de çok iyi bir fiyat gerçekten 28.350 lira. Bu fiyatlar iki yetişkin, bir de 12 yaşına kadar çocuk dahil, her şey dahil konuşuyoruz. En başta söylediğimiz gibi. Gelin bu güzel otelin bir de online kanallardaki puanlarına birlikte bakalım. Trivago 9.3, TripAdvisor 9, ETS 9.3 ve Cenk Çığır 9.3. İşte karşınızda Fethiye Civa Beach Club.
Değerli izleyiciler, yorumlarınız benim için çok önemli. Biliyorsunuz bu kanalda birebir her yoruma yanıt vermeye gayret edebiliyorum. 48 saat süre içerisinde elbette. İşte şimdi günün yorumuna birlikte bir bakacağız. Geçen hafta içerisinde yapılan yorumların içerisinden seçtiğim, haftada bir kez cuma günleri yayınladığım günün yorumu bugün Canberk Bey'den gelmiş. Yani rumuzunda Canberk olduğu için isminin de öyle olduğunu düşünüyorum. Çok da güzel bir soru sormuş. Efendim şöyle soru. Cenk Bey iyi günler. Merak ettiğim ancak bir türlü cevap bulamadığım bir konu var. Örneğin bu videoda bahsettiğiniz 5 otel için ücretli olan pavilyon, alakart kullanımı ve spa ücretleri nedir? Ortalama olarak bilgi verir misiniz demiş. Efendim Canberk Bey'e çok teşekkür ediyorum. Şahane bir soru gerçekten. Ona da yanıt verdim kanalda. Okuyabilirsiniz elbette ama bir de buradan yanıt vermek isterim. Şimdi otellerin içerisinde bulunan pavilyon dediğimiz plajın üzerindeki barakamsı böyle tüllerle çevrili alanlar tabii ki ekstra bir ücrete tabi. Plajın içerisinde onları kullan. Çünkü oralara bir takım yeme içme servisleri de veriliyor özel olarak. Hatta başlarında çoğu kez bir de garson bulunduruluyor. İyi otellerde elbette. Onun bir ücreti var ve o ücret günlük 100 euro ile 1000 euro arasında değişiyor. Yani bu oteline göre, pavilyonuna göre vesaire değişebiliyor. Şimdi 100 euro ödeyip o hizmeti almaya değer mi değmez mi onu bilemem. Sonuçta bir aile olarak orada kendinize ait bir alanda tatil yapmak isterseniz plajda olabilir, neden olmasın. Bu bir karar meselesi. İkinci soru alakart ücretleriyle ilgili. Çünkü biliyorsunuz her şey dahil otellerde alakart restoranlar var. 4-5 tane. Oteline göre bazen 10 tane. Ve bu alakart restoranını kullanmakta hem rezervasyona tabi hem de kişi başı bir ücrete tabi. Bazı her şey dahil oteller ki onları ben programda anlatırken yeri geldiğinde hep söylüyorum. Diyorum ki kalış süreleri boyunca bir gece ücretsiz alakart hizmeti hakkınız var. O otelin altında bu notu düşüyorum. Bu tip otellerin dışında bu hakkı olmayan ya da farklı günlerde de alakart almak isteyen misafirler için günlük kişi başı bir ücret var. Bu da işte 15-20 euro ile 100 eurolar arasında değişiyor kişi başı günlük. Dolayısıyla bu da bir tercih.
Gidersiniz otele bakarsınız, büfelerinize her şey dahil standartlarındaki yemeklere bakarsınız, onları yersiniz. İşte belki tatilinizin bir gecesinde de böyle bir şey kullanmak istersiniz. Onun da ücreti otele ve tabii ki alakart restorana göre değişebiliyor. Bir de spa sormuş Canberk Bey. İşte spa fiyatları, masaj fiyatları nedir? Efendim genelde her şey dahil otellerde spa dediğimiz alanın içerisinde hamam kullanımı, sauna kullanımı ve işte buhar odası vesaire gibi odaların, tuz odası gibi odaların kullanımı genellikle ücretsizdir. Çünkü bu temel bir haktır. Otelde bulunduğunuzda bunu kullanırsınız. Ancak işte hamamda kese masaj almak istiyorsanız veya efendim söyleyeyim bir farklı bir uygulama almak istiyorsanız, bir işte yüz maskesi almak istiyorsanız ya da masaj servisi almak istiyorsanız onlar ekstra ücrete tabidir. Onların fiyatlarını ortalama verme şansım yok. Çünkü birçok otelde spa bölümleri özel ve farklı işletmeciler tarafından işletilir. Yani otel tarafından değil de otelin alanı kiraya verdiği bu alanda uzmanlaşmış spesifik spa işletmecileri tarafından işletilir. İşte onların da fiyatları işletmeciye göre, otele göre çok değişir. Sezona göre bile çok değişebilir. Ama şunu söyleyebilirim. Mesela masaj fiyatları genelde İstanbul'daki masaj fiyatlarından daha pahalı değil bu tip otellerde. Onu en azından biliyorum. Ya da birçoğunda değil. Bu soruya da günün yorumu olarak yanıt vermiş olayım böylece. Ve gelin Fethiye'deki son otele birlikte bakalım. Efendim Fethiye'deki son otel gerçekten çok şık bir tesis. Hiç tartışmasız. Akra grubunun tesisi Fethiye Tui Blue Sensatori. Şimdi bu otel Çalış'ta bu da. Gerçekten çok güzel bir otel. Çok şık bir otel ama çok da pahalı bir otel açıkçası. Hani bu fiyatlar fiyat fayda açısından ne kadar doğru onu bilemiyorum. Ona siz karar vereceksiniz. Denize sıfır. Plajı kum çakıl, denizi kum çakıl kademeli derinleşiyor. Şimdi bu otelde de çok ciddi geniş aile konseptleri var. Yani çocuklar için, bebekler için, balayı çiftleri için, tekerlekli sandalyeli misafirler için, ileri yaş misafirler için ayrı ayrı, farklı farklı gayet iyi konseptler söz konusu. Çok geniş bir alana kurulu bir otel bu da. Ve otel 3 kısımdan oluşuyor. Yani 3'e bölmüşler hizmet standardını. Diyorlar ki bir tanesi aileler için. Yani çocuklu aileleri kastediyorlar orada. Bir tanesi sadece yetişkinler için. O bölüme çocuk kabul etmiyorlar mesela. Bir tane de ortaya ortaya karışık yapmışlar. Onu da şunun için yapmışlar. Çok da mantıklı. Buradaki alan dolarsa, buradaki alan dolarsa hani ne yapacağız, nereye taşıyacağız diye işte ortaya hem aileler hem yetişkinlerin kaldığı bir de karışık bölüm yapmışlar. Dolayısıyla böyle de değişik bir bakış açıları var hikayeye. Şimdi büyük havuzlar, büyük aquapark, çok güzel bir spa, çok iyi bir çocuk kulübü var bu otelde. Spor alanları ve tabii ki özel prodüksiyonlu, özel yapımlı animasyon gösterileri de sizleri bekliyor. Fiyatlara gelelim. Şimdi o karışık bölümde dediğim kara manzaralı 40 metrekare bir odasında 18-23 Temmuz arasındaki fiyat 77 bin lira. 5 gece, 2 yetişkin, bir de 12 yaşına kadar çocuk dahil. 77 bin lira.
15-20 Ağustos'ta 68 bin lira, 12-17 Eylül'de 67 bin lira ve 10-15 Ekim'de de 50.800 lira. Tabii başarılı bir otel, çok iyi bir işletmeden bahsediyoruz. Hem Akra hem Tui Blue, eyvallah. Fiyat da bu. Hani olaylara böyle bakmak lazım. Dolayısıyla ben 5 tane birbirinden farklı konsepte sahip ve birbirinden farklı fiyatlarda ürün getirmeye çalıştım. Bugünkü Fethiye programında gelin bu otelin de puanlarına birlikte göz atalım. Trivago 9, TripAdvisor 9.5, ETS 9.3 ve benim yorumum 9.4. Evet sevgili dostlar, karşınızda Akra Fethiye Tui Blue Sensatori. Buyurun.
Değerli izleyiciler, kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü çok geniş ölçekte otel, tatil, gezi anlatmaya devam edeceğim. 2,5 yıldır gayret ediyorum ve devam ediyorum. Instagram'da ve Threads'te takibinizi özellikle rica ediyorum. Çünkü o platformlar YouTube abone sayımın çok gerisinde kalmış. Biraz dengelemem lazım oraları. Yayını beğendiyseniz şunu lütfen esirgemeyin ve salı gününe kadar, bir sonraki program salı günü, salı gününe kadar kendinize çok çok iyi bakın. Salı günü karşınızda Temmuz'da Marmaris'te denize sıfır her şey dahil oteller olacak. Görüşmek üzere.